Erciyes'ten Everest'e Dünyanın Renkleri adlı fotoğraf sergisi, Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla sanatseverlerle buluştu. Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Fehmi Karesioğlu, yurt dışındaki Türk tarihi izlerini fotoğraf kareleriyle anlatmaya çalıştığını söyledi.
Yurt dışında gördüğüm, tarihle alakalı, Türk tarihinin izlerini sürdüğüm bir çalışmanın sonucunu siz değerli hocalarım ve öğrencilerimle paylaşmak istedim. Tabii amatör ruhla çektiğim resimler bunlar. Ben profesyonel değilim. Ancak kendi duygu düşüncemi ve duygu dünyamı da yansıtmak istedim bu resimlerde.
Sergiyi gezen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken ise sanatın duyguları en iyi şekilde ortaya koyma yöntemi olduğunu belirtti.
Duygusunu, düşüncesini, bilgiyi, hatta vereceği mesajı anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalabiliyor. Sanatçılar kimi zaman bu duygularını, düşüncelerini ya da bilgisini ya da vereceği mesajı bazen heykelle, bazen canlı performansla, bazen operayla, bazen şiirle, bazen şarkıyla, bazen bir yağlı boyayla, tabloyla, bazen de burada kıymetli hocamın sergilediği gibi bir resimle ortaya koyabiliyor. Bu sanatsal faaliyetlerin diğer fakültelerde de, diğer akademik birimlerimizde de artarak devam etmesini umut ediyorum.
Sergi 5 Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek.